Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılışı sizinle yemekle yaptım. Vlogumuzun ilk başında sarmayla başlamak istedim. Sebebini sorarsanız iftara çok az bir süre kaldı ve ben malzemelerimi hazırladıktan sonra vlog çekmeye, yani başlatmaya karar verdim. Arkadaşlar bugün iftar menümüzde ne var? Hemen sayıyorum size. Yaprak sarması, karışık dolma, karışık dolma diyorum çünkü burası gerçekten karışık. Kabak, patlıcan, kırmızı kapya, dolmalık biber vesaire. Tüm malzemelerim burada var ve şu şekilde tenceremi de hazır ettim. Akşama karışık bir dolma yapalım istiyorum arkadaşlar. Hem ilk defa sizinle bir sarma saracağız. İsterseniz önce şöyle size burayı bir göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar yaprak sarmam var. Şu şekilde içimi hazır etmiştim dediğim gibi sonradan karar verince çekmek nasip oldu. Arkadaşlar iç harcımın içerisinde iki su bardağı pirinç var. Yarım e, çay bardağı kadar bulgur var. Maydanoz, bolca sarımsak, salça, e, domates, soğan e, ve baharatlar, özellikle kimyon kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatırladığım kadar bu şekilde. Ha bir de unutmadan e, yaş nane ve kuru nane var içerisinde. Dediğim gibi hatırladığım kadarıyla bu kadar. E, unuttuğum olursa arkadaşlar sonrasından hatırlatırım size. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü iftara son üç saat kaldı. Evet, dilerseniz arkadaşlar ilk önce şu şekilde patlıcanlarımı doldurmak istiyorum. Çünkü tuzlu suda beklettim ama tekrar kararmaması için. Sonra biberimi, kabaklarımı vesaire doldururum. En son sizinle yaprak sararız. Çok doldurmuyorum arkadaşlar. Ben şu şekilde bir parmak kadar kalıyor. Çünkü pirinç bildiğiniz üzere şiştiği için sonrasında dağılıyor ve hoş olmuyor. Evet arkadaşlar, sabah kalktık. Standart Ümit Bey'i işe yolladım. Ondan sonra süpürdü, sildi derken ev işleri. Yani gerçekten her gün evdeyiz, her gün süpürüyoruz ama nasıl bir ev toz oluyor, nasıl <laughs> şey oluyor bilmiyorum. Sizde nasıl geçiyor arkadaşlar karantina? Bu arada biliyorsunuz ki e, cumartesi günü Arefe, Allah'ın izniyle pazar günü Ramazan bayramının birinci günü. Planlarınız var mı? Sokağa çıkma yasağı olacak, ilan edilecek diyorlar. Hatta haberde birkaç gösterdi ama hani resmileşmediğini söylüyorlar. Gerçekten bu bayram farklı geçeceğe benziyor arkadaşlar. Biraz buruk geçeceğe benziyor. Biz Allah nasip ederse e, Cuma gününden, yani bugün günlerden çarşamba, Cuma gününden gitmeyi düşünüyoruz. Zaten e, eşimin dükkanları da kapalı olacak galiba. Çünkü berberler de e, yasağa uyması gerekiyor. Yani sadece berberler değil tabii ki de tüm iş yerleri diyebiliyorum. Tabii söylediğim gibi hani tam da kesinleşmiş bir şey yok ama Bakalım. Bizimkiler zaten arkadaşlar dışarıya çıkmıyor. Köy hayatı mis gibi. Bahçedeler sürekli. Hani biz de uzun süredir gitmiyoruz. En son bir ay falan oldu galiba. Hatta bir vlog çekmiştim köyde sizinle. Hatırlayanlar varsa çiçek dikmiştik bahçemize falan. Şimdi o çiçekler büyüdü mü, dutlar verdi mi, erikler ne oldu? Gerçekten merak ediyorum köyümü. Ve bizimkileri de özledim. O şekilde hem bayramlarını kutlarız hem değişiklik olur bizim için de. Gerçekten günlerdir evdeyiz ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çalışmaya alışık bir insanım. Öyle olduğum için de evde bazen yeri geliyor sıkılıyorum gerçekten. <laughs> Hani seviyorum tamam ev işlerini, yemek yapmayı vesaire ama çalışmak da insana çok iyi geliyor psikolojik anlamda. Ama tabii ki de başta sağlık arkadaşlar. Sağlık olsun da tüm bunlara değsin yani sonucunda. Bu şekilde bakalım, eğer köye gidersek arkadaşlar Arefe günü e, köyümde de bir vlog çekmek istiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bizde bayramlar. Evet, şu şekilde arkadaşlar dolmam iki üç tane kaldı. Bunları da doldurduktan sonra sarmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde dolmalarımı hazır ettim. Sardığım yaprakları üstüne atacağım. En son şu boş kalan kısma dik bir şekilde dikeceğim arkadaşlar. Hem o zaman daha eşit pişiyor yapraklar. İsterseniz hemen başlayalım. Şu şekilde yaprağımı koyuyorum. Ve kaşıkla çok doldurmayacak kadar. Arkadaşlar bu arada ben yaprağı çok ip ince yapanlar var. Hani tabii ki herkesin zevki ama o kadar ince sevmiyorum. Çünkü iç harcını daha çok seviyorum açıkçası. Ve ip ince olduğu zaman hani böyle yaprak yiyormuşum gibi oluyorum. O yüzden biraz böyle dolu dolu olmasını istiyorum. Tabii çok da aşırı dolma gibi değil ama çok incecik de açıkçası pek beğenemiyorum arkadaşlar ben. Şu şekilde benim için ideal. Hatta şöyle göstereyim kalınlığını. Bakayım parmak kadar var mı? Yok. <laughs> Evet. Arkadaşlar elde de sararım aslında ama böyle e, koyarak yapmak benim daha da pratiğime geliyor. Tabii tercih meselesi ama benim annem mesela elinde daha hızlı hızlı sarar. Ama ben de bu şekilde daha hızlı sarıyorum. Evet, siz nasıl sararsınız hanımlar? <laughs> Elde mi sararsınız yoksa böyle benim şekil mi? Şu iki tarafından katlıyorum arkadaşlar. Önce öne atıp kenarlarından katlayıp ileriye doğru rulo şeklinde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, dolmalarım hazır. Yani daha doğrusu sarmalarım diyeyim. Çünkü sarmalar beni gerçekten oyaladı. Şu şekilde hepsini bitirdim iç harcımın. Arkadaşlar artanı da şu şekilde bir kutuya koydum. Bunu buzluğa kaldıracağım. Hem hazır yemek olsun, pratik e, bu şekilde. Şimdi ben buraları toparlayayım arkadaşlar. Bayat ekmeklerim vardı. Onun için mercimek çorbası yapacağım. Bayat ekmekleri de küp küp doğrayıp tereyağda kızdıracağım arkadaşlar. Bakalım akşam menüsü bu şekilde olacak.
Evet, bakın bakalım burada ne var arkadaşlar. Geçen hafta annemler köyden kayısı getirmişlerdi ve ben erimeyenleri ayırdım yemek için. Eriyenleri de şu şekilde arkadaşlar doğradım ve ben bunu şimdi reçel yapmak istiyorum. Hem ziyan olmasın değerlendirme amaçlı, hem de Ümit Bey reçeli çok sever. Evet arkadaşlar, burada yaklaşık bir kiloyu geçik kadar kuru şey pardon yaş kayısım var. Üzerine de bir kilo kadar şeker ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir gece beklemesi gerekiyor. Ya bir gece değil aslında. Hani şu şeker üzerindeki erisin, benim için yeterli olacak. Üzerindeki şeker eridikten sonra ben bunu kısık ateşte kaynatmaya başlayacağım arkadaşlar. Artık e, detayını diğer vlogda mı çekerim, yoksa hani saat geç olacağı için bunu eklem, eklemem galiba, öyle zannediyorum. Hep birlikte bakalım. Şimdi ben bunun ağzını kapatayım çünkü çorbaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen üzerimi değiştim geldim. Peki çorba yapacaktık. Neden kıyafet değiştirdim? Her yemekte farklı kıyafet <laughs> dermişim. Arkadaşlar dolmam fazla olunca ben kayınvalidemleri çağırmak istedim yemeğe. Hep birlikte yiyelim diye çorba vesaire yapıp yanına. Ama kalp kalbe karşıdır ki o benden önce davrandı ve akşam yemeğe davet etti. Öyle olunca arkadaşlar ben çorbayı yapmaktan vazgeçtim. Dedim ki bende de dolma vardı, sizi çağıracaktım. O zaman ben dolmayı alıp size geleyim. O şekilde Ümit de dükkandan çıkışta oraya geçecek. Şimdi kayınvalidemlere geçiyoruz. Öncelikle size geçmeden şöyle dolmanın son halini göstermek istiyorum. Gerçekten tam kıvamında piştiler. Şu şekilde şekeri erimeye başlamış bakın arkadaşlar. Bu da tamamen kendi suyuyla pişecek, şekeriyle pişecek. Evet, şimdi bu tencereyle birlikte biz yollara.
He?
Kaç dakika kaldı baba iftara?
He?
Kaç dakika kaldı iftara?
Mesela yirmi, yirmi dakika.
yirmi dakika. sekizi altı geçeydi dün herhalde. Bugün on geçe filan.
Evet. Öyle.
Benim gülceğizim kurudu ya, beyaz şey.
Niye, niye vurdun?
Bu, bu bitmedi. Baksana bilmem niye kurudu.
Aa, benim balkondaki birkaç çiçek de kurudu. Bak şu filan çok güzelmiş.
Hmm, bordo renk o.
Bunu niye vurdun mu?
Bu da beyaz bugün.
O da çok güzelmiş de niye kurumuş acaba?
Belki diliyorum ben. Çok mu salıyorsunuz?
Yo, sulamadım orayı da.
Allah, şunların güzelliğine bakın. Şu ne?
Ben de o da çiçekti. İçinde şey var.
Çiçek türü mü?
Bilmem niye çık, çıkacak onun için değil.
Fesleğen. Allah Allah.
Ya cin biber ya fesleğen ekmiş şimdi.
Değişik bir şey.
Bu da kara fesleğenmiş.
Aynen.
Şey, Hacı tarlası ver.
Hmm, bunun kokusu da çok güzel olur.
Allah Allah gidiyor.
Bunun kokusu da güzel olur.
Hmm.
Ağır olur.
Hmm. Şu benim balkondaki pembe çiçeğe benziyor.
Hmm. Adet arabası verdi. Ben onlara birer dalmışlar. Bu acaba beyaz mı olur? Bu bitmedi yine. Başka bir çiçek bulalım.
Kim bilir?
Değil mi burası? Suladım öyle gün gene hararet oluyor.
Ne dedim baba?
Değil mi burası? Yıkadın gene hararet oluyor. Zaten evet.
Hararet olmaz mı? Yıkadıktan beş dakika sonra yine sıcak oluyor. Arkadaşlar biz Antalya'dayız ve çok fena sıcak yani şu günlerde.
Bunlar bir şey yani. Evet.
Allah daha beterinden korusun ama daha yani hangi aydayız?
Kaç şey, Mayıs.
Yani daha bunun Haziran, Temmuz'u, hele Ağustos'u nasıl olacak kim bilir.
Tabii. Evet.
Aynen.
Mayıs iki işte.
Evet arkadaşlar bizde durumlar böyle. <laughs> Dur kendimi de alayım şöyle. Göstereyim.
Değil mi şu an? Değil mi?
Kavun güzel. Evet arkadaşlar iftar bekliyoruz balkonda. Allahu Ekber diyesiye mutfağa.
<laughs> Sağ. Hı.
Ümit Bey daha gelmedi. İnşallah o da gelince artık otururuz sofraya.
Hı.
Arkadaşlar bu arada babam da berberde çalışıyordu ama altmış beş yaş üstü olunca şu an karantinada.
Karantinada. Bekliyorum şey. Kimin konuşsun?
Özlüyorsun değil mi baba işi?
Ha? O zaman değilsin yani. Vallahi.
Alışmışsın o kadar.
Hı.
Git gel.
elli beş senedir çalışıyoruz bu işte.
elli beş senedir.
Hı. Hesabı sen bin dokuz yüz altmış beşte.
Aynen. bin dokuz yüz altmış beşten beri reklam verelim.
Hı.
Berber Muzaffer. Evet. İnsan öyle oluyor ya. Alıştıktan sonra özlüyor işini.
Evet.
Bakalım şimdi Ümit Bey de artık devir.
Hı.
Döndürsün çarkı.
Döndürsün çarkı. Sonra
Bulgur pilavımız. Tavuk çorbamız. Şu şekilde etli patates. Karışık dolma ve salatamız. Şimdi biz sofrayı kurmaya.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba gençler. İftardan sonra evimize geldik. Videonun başında ben yoktum. Şimdi artık varım.
Arkadaşlar size selam vermeden kapattırmadı videoyu bana. <laughs>
<laughs> Evet. Yani bir videonun başında ben olmazsam olmaz.
Evet. Arkadaşlar bu arada şu an saat on buçuk filan. Bu saatten sonra video koymak istemiyoruz. Artık yarın sabah kalktığımda ilk işim YouTube'a bu videomuzu koymak olacak inşallah.
Aynen. Ha, aynen.
Bu şekilde. Ama ben yatmıyorum. Sahur bekleyeceğim arkadaşlar. Uyumayacağım.
Ee, o sırada da hani kayısı yapmıştık ya, üzerine şekerlemiştik reçel için.
Evet.
Ee, onu yapacağım. O şekilde.
Bakalım bu videoyu da artık yarın ben de e, sizlerle zaten dükkandan izlemiş olacağım. Çalışıyorum malum.
Evet, sen başını görmedin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben de görmedim yani şu anda bu videoyu.
Evet.
Yani konuşuyorum ama nasıl bir video oldu bilmiyorum şu anda.
Arkadaşlar size öncelikle eriyen e, kayısılarımı göstereyim. İstersen ben yapayım aşkım kapanışı. Evet, gelin bakalım siz benimle. Şimdi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, kayısılar artık tam kıvama gelmiş. Şekerleri erimiş. Sadece şu orta kısımdaki yer kalmış. Kısık ateşte ben bunu arkadaşlar neredeyse iki saat kadar falan kaynatacağım. Artık o hani kayısıların kendisine bağlı. Ne zaman erir ve kıvama gelirse o zaman kapatırız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın.
Beğen tuşuna basmayı, abone, abone unutmayın.
Hoşça kalın.
Güle güle.